Merhabalar sevgili dostlar. Bugün can sıkan iki konuyu konuşacağız. Sonrasında da erken seçim olur mu, olabilir mi, olması için gerekenler nedir? Bunları konuşacağız ve değerlendireceğiz. Ben bildiklerimi anlatacağım. Siz sonrasında erken seçimin olup olmayacağına kendiniz o anlattıklarım üzerinden bir teraziye koyup kendiniz de analiz edebilirsiniz tabii ki. Sevgili dostlar, yayına başlamadan önce her zamanki gibi klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Birincisi, lütfen abone olun. İkincisi, lütfen bildirimlerinizi açın. Ve tabii imkanınız varsa alttaki katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Katıl butonumuzu göremeyen iOS kullanıcıları için açıklamalar kısmında katıl linkini paylaşacağım. Katıldıktan sonra avrasyaraştırma@gmail.com'a ya boş bir mail atıyorsunuz yahut gene açıklamalar kısmında mail zincirimizin linki var. Oraya tıklayıp kendinizi mail zincirimize kaydedebilirsiniz. O zaman her ayın 15'inde yerel seçim anketi bülteni, her ayın 30'undan önce genel seçim anketimizin bültenini alabileceksiniz. Hatırlatmamızı yaptık. Can sıkıcı konulardan başlayalım. Birincisi, Ekrem İmamoğlu'na yapılan soruşturma. Neydi soruşturma? Ekrem İmamoğlu Kanal İstanbul'un zararlarını İstanbul halkına anlatmak için İstanbul Belediyesi'nin billboardlarını kullanmış. Bu bir devlet projesiymiş. Devlet projesine muhalefet partisinin belediye başkanı belediyesinin imkanlarını kullanarak karşı çıkamazmış. Bunun için soruşturma yapmışlar. Neymiş? Devletin kaynakları kullanılmış. Billboard kamununmuş, o kullanılmış. Bunu söyleyen İçişleri Bakanı'na Fatih Altaylı çok güzel bir soru sordu. Dedi ki aynı şeyi Kanal İstanbul'a, evet Kanal İstanbul'a şöyle ihtiyacımız var, böyle ihtiyacımız var diye billboard'a koysaydı gene de Ekrem İmamoğlu'na soruşturma açar mıydınız dedi. Ve kısık bir sesle evet açardık dedi. Yani kendisi bile inanmayarak söyledi. Zira ortaklar, örnekler ortada. Örnekler ortada. Yani düşünsenize, TRT'yi tam bir çiftliğe çevirmiş, tam bir propaganda kanalına çevirmiş bir parti söylüyor bunu. Bir partinin İçişleri Bakanı bunu söylüyor. Kamu spotlarını bile siyasetlerini ve dünya görüşlerini ortaya yansıtır şekilde çektirip kamu spotları üzerinden subliminal propaganda yapanlar, bütün devlet kaynaklarıyla 20 yıldır her seçimde en vahşi seçim kampanyasını yapanlar, Devletin arabalarıyla, uçaklarıyla, helikopterleriyle seçim kampanyalarına gelenler Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u en çok ilgilendiren en hayati konuda İstanbul billboardlarına ilan vermesine soruşturma açmışlar. Açsınlar. Niyet belli, gidilecek yer belli. Gidilecek yer belli. Ne kadar geciktirirlerse geciktirsinler. Gidilecek yer belli. İlk seçimi kaybedecekler. Muhtemelen de Ekrem İmamoğlu'na karşı kaybedecekler. Onun tehlikesinin, onlar açısından tehlikesinin farkındalar. Bir diğer konu Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan hakaret ve tehdit. Bir suç örgütü lideri, hapis yatmış bir suç örgütü lideri, son af yasasıyla özel ricalar üzerine çıkarılmış bir suç örgütü lideri, ana muhalefet partisinin genel başkanına küfür ediyor, hakaret ediyor, tehdit ediyor. Üzerinden şu kadar vakit geçti, hala en ufak bir açıklama yok. Kamuyu temsil eden bir kişi bile bu tehditleri kınamadı. Siyaset kurumunu temsil eden bir kişi bile iktidar tarafından bu tehditleri kınamadı. Meclis başkanı bunu kınamadı mesela. Kemal Kılıçdaroğlu bir milletvekili, her şeyden öte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bunu kınamadı. Çünkü onlar da henüz ne tarafta pozisyon alacaklarına karar vermediler. Bir bakacaklar, düşünecekler. Tayyip Erdoğan ne diyecek, ne düşünecek bu konuyla ilgili. Devlet Bahçeli ne diyecek, ne söyleyecek bu konuyla ilgili. Onları öğrenecekler. Sonra tepki verecekler ya da vermeyecekler. Ya da ona göre tepki verecekler. Türkiye böyle bir yer oldu. Peki bu böyle sürecek mi? Erken seçim olacak mı? Erken seçim olması için birkaç şart var arkadaşlar. Erken seçimi oluşturabilecek bazı şartlar var. Bir, hükümetin çok çok iyi gidiyor olması lazım. Bir baskın seçimle hemen popülaritesini kullanarak oylarını artırıp daha güçlü hale gelmesi gibi bir şey gerekli. Böyle bir durum var mı? Yok. Gene hükümet partisinin oylarının artış hızının yüksek olması veya en azından güven tazeleyip geri gelebilecek seviyede olması lazım. Böyle bir durum var mı? Bu da yok. Muhalefetin ülkeyi seçime götürecek kadar sayısal çoğunluğunun olması gibi bir durum olmalı. O var mı? O da yok.
Hükümet niye ve nasıl seçime gidecek? Şimdi şartlar oturmuyor. Yani erken seçim için gerekli olan şartlar şu anda mevcut değil. Ya da muhalefet çok böyle olağanüstü yükselmiştir. Sayısal bir böyle ezici bir çoğunlukla seçimi alacağı kesindir. Zorlaya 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 götürür. Ama böyle bir durumda yok. Yani muhalefetin böyle bir gücü de yok hükümet üzerinde. O zaman hükümet şimdi niye seçime gitsin? Krizin en pik yaptığı dönemde, koronanın en pik yaptığı dönemde, işsizliğin ve enflasyonun pik yaptığı dönemde, yarın faiz belki pik yapacak. Yarın iki seçenek var. Ya faiz tavan olacak, döviz dip olacak, ya döviz tavan olacak. Yani her türlü bir yerden bir fedakarlık yapması gerekecek. İkisini birden dengede götürme işi çok zor gözüküyor. Peki faiz pik yaparsa AKP'nin doğal tabanı olan esnaf, tüccar, iş insanları ne olacak? İstihdamı nasıl koruyabileceğiz mesela yüksek faiz oranıyla? Şimdi öyle bir noktaya geldiler ki faiz gibi enstrümanları vaktiyle kullanmadıkları için enflasyonu çok yükselttiler. Kur çok yükseldi. Şimdi bir üçlü sarmalın içerisinde sadece faizle kurtuluş olmayacak gibi gözüküyor. Demokratikleşmeyi niye istiyor sizce? Hemen demokratik gözüküp seçime mi gidecek? Yok öyle bir şey. Yani 2 gün, 3 gün, 3-5 ay demokratikleşme vaadi verdin diye, demokrat söylemlerde bulundun diye insanlar sizin 18 yılınızı falan unutmayacak. 2-3 ayda olacak iş değil bu. Bunu söyleyip seçime gitmek gibi bir durum yok. Yani piyasalar onu satın almıyor. Bunu yapıp oturtup sistemi kuracağını en azından net şekilde piyasaya anlatabildikten sonra seçime gidebilirsiniz. Yani piyasaya güven verdikten sonra. Piyasada böyle bir güven var mı Türk hükümetine? Yok. Türk lirasına böyle bir güven var mı? Yok. Bir haftada 5.4 milyar dolar artmış döviz mevduatı bankalardaki. Karşılığında da TL 28 milyar azalmış. Yani tam olarak TL satılmış, bankadaki paralar dolara dönmüş. TL'ye güven yok.
Hükümete güven yok. Bu şartlar altında nasıl seçime gidecekler? Gidemezler. Ancak bir yol var. Seçime gitmenin bir yolu var. O da hükümetin içerisinden ya da ittifakın içerisinden birkaç milletvekili AKP artı MHP'yi azınlık haline getirebilecek sayı kadar, yani 40-50 milletvekili başka partilere geçerse erken seçim ihtimali doğar. Başka türlü erken seçim ihtimali yok. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın haricinde Türkiye'yi seçime götürebilecek bir meclis çoğunluğu yok. Recep Tayyip Erdoğan da seçime götürürse benim de içinde bulunduğum bazı kimselere göre tekrar aday olamaz. Hadi karar verildi, tekrar aday olundu olsa bile bir dönemini boşuna harcamış olur ve kazandığı dönem son dönemi olur. Ve eğer meclis çoğunluğunu ele geçiremezse tekrar yapılacak bir seçimde, bir ay, iki ay sonra yapılacak bir seçimde kendisi de aday olamaz. O yüzden o korkular hala çok yüksek. AKP ve MHP'nin oy toplamı, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olsa alacağı oy oranı AKP'yi, Erdoğan'ı seçime gidebilecek kadar cesaretlendirecek noktalarda değil, hatta buna çok uzak. O yüzden seçim yapmasını beklemiyorum. En erken seçimi önümüzdeki sonbaharda, çok küçük bir ihtimal, muhalefetle uzlaşılarak bir anayasa yapılırsa, parlamenter sisteme geçilirse o zaman bekliyorum. Parlamenter sisteme geçilmeden önce bir erken seçim beklemiyorum. Sevgili dostlar, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ve lütfen katılın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.